Merhaba arkadaşlar, Gaye'nin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere un kurabiyesiyle geldim. Fakat bugün tarifi ben değil, size kızım uygulamalı olarak gösterecek. Hadi başlayalım.
İlk önce bir bardak pudra şekerimiz var. Ondan sonra 2 su bardağı sıvı yağımız var ve 5 su bardağı unumuz var. Buna 5,5 da yapabilirsiniz. İlk önce pudra şekerimizi döküyoruz. Ondan sonra sıvı yağlarımızı döküyoruz. Ondan sonra bunları karıştırdıktan sonra da unlarımızı ekleyerek bunları katı bir hale getireceğiz. Şimdi bunları 1-2 dakika çırpmamız gerek. İyice, çok güzel bir şekilde. Sıvı yağ ve pudra şekerimizi karıştırdık. Böyle bir kıvam aldı. Şimdi de 5 su bardağı olan unumuzu dökeceğiz. Dediğim gibi siz 5,5 su bardağı da yapabilirsiniz. Her unun markasına göre değişiyor un şeyi. Şimdi bunları iyice karıştırıyoruz. Çok çok katı da değil, çok da sıvı da olmamız gerek. Orta olsun. En iyisi. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Size kıvamını da göstereyim. Şekli böyle oldu. Kıvamı da şöyle alayım. Böyle bir kıvamı olacak. Hem çok ele yapışan bir hamur olmayacak ve çok da sert olmayacak. Orta bir kıvam olacak. Şimdi bunları şekillendireceğiz. Ondan sonra 160 ya da 180 derecelik fırında pişireceğiz. Pişmesi yani en fazla 15-20 dakika falan sürüyor. Şimdi siz bunu istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Yani şekil kalıplarınız varsa oradan da yapabilirsiniz. Şöyle böyle bir şekil yaptım ben, yuvarlak kendim. Diğerlerini de böyle yapıp sonra onları işte fırına vereceğim. Evet, hamurlarımızı şekillendirdik. Biz böyle şekiller yaptık. Siz üzerine fındık koyabilirsiniz, damla çikolata gibi şekillendirebilirsiniz başka şeyler koyup. Biz sade sevdiğimiz için kardeşlerimle sade yaptık. Siz böyle sade sevmiyorsanız onlara tat yapabilirsiniz öyle.
Kaç tane var?
Kaç tane?
26.
26 tane çıktı. Sizin yaptığınıza göre değişebilir. Şimdi bunları önceden ısıtılmış fırında 160-180 derecede pişiriyoruz.
Evet, kurabiyelerimiz pişti. Bunu 10 dakika önce çıkardığım için bu tam kıvamını aldı, yani sertleşti. Ama bunu şimdi çıkardığım için bu şu an hala yumuşak. Bakın böyle bir kıvamı var. Ama bu bekledikten sonra zaten normal bunun gibi sertleşecek. Şimdi bu soğuduğu için bunların üzerine pudra şekerlerimizi dökebiliriz. Böyle döktükten sonra çok güzel bir şekil alacak.
Hepsine gezdirerek dökersen güzel olur anneciğim.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi tadım aşamasına geçelim. Evet, tadı gerçekten çok güzel, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.